Yeni parti kurma hazırlığında olduğu iddia edilen Muharrem İnce, geçtiğimiz dönemde yoğun tartışmalara neden olan, Beştepe'ye giden C H P'li konusunu tekrar gündeme getirdi. Konuyla ilgili gazeteci Fatih Altaylı'ya konuşan İnce, Beştepe'ye giden ismin kendisi olmadığını, C H P'den bir genel başkan yardımcısının Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne gittiğini söyledi. yüzde doksan dokuz emin olduğu için Beştepe'ye giden kişinin ismini vermek istemediğini söyleyen Muharrem İnce, bu ismin şu an genel başkan yardımcılığı görevinde olmadığını sözlerine ekledi. Fatih Altaylı konuyla ilgili bugünkü köşesinde şu ifadeleri kullandı. Dünkü, Talat Atilla doğru mu söylüyordu? Yazımdan sonra Muharrem İnce aradı. Cep telefonunun ekranında, Muharrem İnce ismini görünce hemen açtım. Merhaba Fatih Bey, yazıyı görünce arama ihtiyacı hissettim. Size bilgi vermem lazım. Çünkü sizin dürüst gazeteciliğinize, her konuya bilimsel yaklaşımınıza güveniyorum ve size gerekli verileri verebilirsem doğruyu göreceğinize inanıyorum, diye girdi söze. Öncelikle Talat Atilla'nın iddiasını bir kez daha yalanlayarak başladı. O gazeteciyi kullandılar. Kimin kullandığını da biliyorum. Bana asıl dokunan Kemal Bey'in, Fox T V'deki sabah programına çıkıp, kimin gittiğini biliyorum, diyerek beni ima etmesi oldu. Kemal Bey'i aradım hemen. Biliyorsanız çıkıp açıklayın. Yoksa ben çıkıp sert konuşurum, dedim. Açıklamadı. Bakın Fatih Bey, Beştepe'ye Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na giden bir C H P'li var, ama o ben değilim. Gidenin kim olduğunu da biliyorum. Bir genel başkan yardımcısı gitti saraya, Tayyip Erdoğan'a görüştü. Burada lafa giriyorum. Niye adını açıklamıyorsunuz o zaman, diye soruyorum. yüzde yüz emin olsam açıklayacağım ama yüzde doksan dokuz eminim ve vicdanım o yüzde birden ötürü açıklamamı engelliyor. Ama söylüyorum işte bir genel başkan yardımcısı, diyor Muharrem İnce.